Ay bunu bulabildim anca ama. Buz gibi burası. Bir lokma. Bir lokma su iç bakayım sen. Al bakalım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Gel. Kuzu. Oh güzelim benim. Geçti. Geçti. Bak. Suna biliyorum beni tanımıyorsun. Ama ne olur rica ediyorum. Sözüme itimat et bak. Biz buraya nasıl geldik ben bilmiyorum. Ferhat inan burada olsaydı kendini o kurşunların önüne atardı. İnan bana atardı.
Yiğit'ten haber mi var? Ha?
Maalesef yok. Suna Hanım, buradan gitmemiz lazım.
Siz anlamıyor musunuz beni ya? Ha? Bir yere gitmeyeceğim diyorum. Evimde kalacağım. Ne yapıyorsan yap, buraya güvenlik mi koyuyorsun, polisleri mi diziyorsun? Ya gitmeyeceğim. Kocamı kendi evimde bekleyeceğim. Anladın mı?
Bakın, burası şu anda güvenli değil.
Suna izin ver sizi götüreyim. Bak burada cam yok, pencere yok, hiçbir şey yok. Buz gibi burası. Bu çocuk korkmuş. Yapma, burada kalamazsınız. Ne olur gel. Sizi bize götüreyim. Hadi kuzum. Tamam. Teşekkür ederim memur bey. Cem komiser nerede?
Sizinle gelen beyle birlikte çıktılar.
Nasıl benimle gelen beyle birlikte mi gitti?
Evet.
Bacım senin evine girdiğinden beri hayatında hiç görmediği kadar belaya bulaştı biliyor musun? Ama işin tuhaf yanı ne usta? Onu senden ve ailenden koruyabilmek için gene sana emanet etmek zorunda kaldım.
Ben her gün her şeye mecburum zaten başkomiser. Her gün, her gün, her gün, her gün, her gün.
Abi bari sen aç telefonu.
Şimdi biz böyle bu hıyarların peşinden giderken ne görüyorum biliyor musun? Kardeşini korumaya çalışan bir adam görüyorum. Sen aynaya bakınca ne görüyorsun Ferhat?
Ben aynaya bakmam. Ben aynaya bakmam başkomiser. Duydun mu beni?
Bas bas hadi bas.
Sizi götürecek araç hazır. Dışarıda bekliyor.
Sağ olun Bey, tamam.
Geç anneciğim.
Hazır mısın? Sen? Hadi. Hadi. Geçin. Lütfen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hülya'cığım. Sen montunu al hanımefendinin. Özgür. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi biliyorum burası sana birazcık yabancı. Birkaç gün evini özleyeceksin. Oyuncaklarını özleyeceksin. Ama sana söz veriyorum. Baban iyileştiği zaman seni ben götüreceğim, tamam mı? Ayrıca bu evde seni çok seven insanlar var biliyor musun? Hadi gülümse biraz.
Suna. Özgür.
Aslı.
Suna Savcı Yiğit'in eşi, Özgür de oğlu.
Geçmiş olsun kızım. Savcıdan bir haber var mı?
Henüz yok.
Büyük geçmiş olsun. Handan ben. Namık'ın ablasıyım.
Kusura bakmayın sizi de böyle gece gece rahatsız ettik ama...
Rica ederiz. Olur mu öyle şey? Tekrar büyük geçmiş olsun. Bize müsaade.
Kızım aç mısınız? Özgür aç mı? Bir şeyler hazırlatalım hemen.
Yok biz sofraya oturacaktık ama işte olaylar olunca öyle...
Şş, tamam tamam. Hülya sana zahmet. Özgür'e bir şeyler hazırlar mısın?
Hemen.
Ben diyorum ki Suna ile Özgür için bizim yani Ferhat'ın odayı ayarlasak eğer sizin için de bir sakıncası yoksa.
Çok çok iyi olur, ben Zeynep'e söylerim hemen. Hadi yavrum geçin şöyle oturun, ayakta kalmayın.
Gel anneciğim.
Baban iyi olacak. Gelecek. Sen de korkma. Sen Yiğit'in oğlu musun? Söyle bakayım bana. Senin baban bir şeyden korkuyor mu?
O zaman senin de hiçbir şeyden korkmaman lazım değil mi?
Sen kimsin?
O senin babaannen anneciğim.
Babamın annesi mi?
Evet.
Sen korkmuyor musun peki? Annem bana bir şey olur diye korkuyor. Sokağa yalnız çıkma diyor. Anneler korkuyor hep.
Ben korkmuyorum. Çünkü biliyorum. Baban ailesini çok seviyor. Seni de çok seviyor. O yüzden iyileşip gelecek. Ben de bunu bildiğim için hiç korkmuyorum. Hı? Pilav sever misin?
Evet, babam da seviyor.
O da çok sever.
Hadi anneciğim birazcık ye, tamam mı? Bak meyve suyu da varmış. Al bakayım.
Neredesiniz ya? Bravo. Vallahi bravo.
Şu evin haline bak. Yol geçen hanı gibi. Yalan mı? Yalansa yalan de.
Abla.
Seni içeri tıkmaya ahdetmiş adamın karısıyla çocuğu burada, evinde aşağıda. Ne o? Adam vurulmuş. Yok mu anası babası? Yok mu bu devletin misafirhanesi? Aslı Hanım da tutmuş kollarından eve getirmiş.
Kovsa mıydık?
Gerekirse evet. Senin oğlun yerine koyup bağrına bastığın, hatta tepene çıkardığın o Ferhat yok mu? Doktor hanımın emrine çoktan girmiş bile. Bakma sen onun kasım kasım kasılıp dolaştığına.
Bir şey mi oldu?
Namık Bey'e sor.
Ne oldu Namık? Aile yemeğiniz pek iyi geçmedi galiba. Bir şey mi oldu?
Yiğit. Evi taranmış.
Ne? Ölmüş mü?
Yok. Yani haber yok.
Namık. Şu tehlike. O geçtiğine, hatta siz kutlama yemeğine bile gittiğinize göre benim artık burada kalmamın bir anlamı kalmadı diye düşünüyorum.
Bunun doğru olmadığını biliyorsun değil mi İdil?
Sana yardımcı oluyorum. Buyur söyle. Gönder gideyim.
İdil, ben burada her gün başka bir belayla uğraşıyorum. Tamam, bazı şeyler geçmiş gitmiş olabilir. Ama bu son olay kafamı karıştırdı. O yüzden senden biraz anlayış bekliyorum.
Hiç değilmişim gibi konuşuyorsun.
Böyle bir şey demek istemedim. Bunu sonra konuşalım mı?
Olur, sonra konuşalım.
Hadi pijamalarımızı da bir giyelim.
Biz hepimiz gözlerimizi kapatıyoruz.
Dur anneciğim şunu bir açalım bakalım.
Babam gelince beni uyandırır mısın anne?
Uyandırırım tabii ki anneciğim. Baban gelsin ondan sonra da evimize gideriz. Tamam. Efendim? Benim, buyurun. Konuşabilir miyim peki? Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Ay, Yiğit iyiymiş. Bilinci de açıkmış. İyi dediler.
Oh çok şükür. Gördün mü bak, gördün mü? Anneciğim, baba iyiymiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.